Merhaba değerli izleyenler. Bugün kadın cinayetlerini durduracağız platformunu açılan dava hakkında konuşmak istiyorum. Kadın cinayetlerini durduracağız platformunu bizler 12 yıldır tanıyoruz. Kadın Hareketi içerisine 12 yıl önce Münevver Karabulut cinayetine karşı ortaya koyduğu tepkilerle giren bir platformla söz ediyoruz. Ve o tarihten bu tarihe kadar kadın cinayetlerinin işlendiği her alanda, her adliyede, her şehirde kadın cinayet platformu, kadın cinayetlerini durduracağız platformu gönüllülerini görebilirsiniz. Eylemler yaparlar, bir aktivizm e, sergilerler şiddete karşı. Fakat platformun tek özelliği adliyelerde dava takipleri değil. E, aynı zamanda da e, aylık ve yıllık raporlar yayınlıyorlar. Uzun bir süredir aylık ve yıllık şiddet verilerini e, raporlaştırıyorlar. Şiddet verilerinin paylaşılması öteden beri iktidarı rahatsız ediyor. Bu bir numaralı e, meselesi iktidarın. Çünkü kendileri yükümlülüklerini yerine getirip şiddet verilerini paylaşmıyorlar. Ama bunları bu verileri toplumun gözünden uzak tutmak için son derece ciddi bir çaba sarf ederken işlerine geldiği zaman ellerindeki verilerden kaynağını açıklamadan tümünü topluma göstermeden dilediklerini cımbızlayarak hemen istedikleri hükümlerle birlikte topluma sunuyorlar ve bunların bütün bir şiddet gerçeğinin tek hakikati gibi kabul edilmesini istiyorlar. Bu nedenle iktidarın e, kadın cinayetini durduracağız platformu ve başka şiddet verisi toplayan kurumlar e, için e, öteden beri ciddi şekilde suçlu gösterecek daha doğrusu itibarlarını sarsacak söylemlerde bulunduğunu biliyoruz. Peki şimdi Nisan ayında Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformuna yapılan, açılan dava 1 Haziran'da görülecek ilk duruşması ve Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu bu dava için avukatlara, feminist avukatlara yetki belgesi, vereceği çağrısında bulun. Pek çok avukatın bu o, duruşmada yetki belgesi sahibi olarak hazır bulunmasını istiyor ve sivil toplumu da bir Haziran saat 10'da Çağlayan Adliyesi'nin önünde destek için bekliyor. Bunu bir başta duyurmuş olan. E, ve iktidarın tavrına tekrar dönecek olursak iktidar kadın cinayetlerini önlemek yerine kadın cinayetlerini durduracağız platformunun faaliyetlerini engellemek istiyor. Neden? Neden iktidar bu kadar rahatsız? İktidar diyorum aslında yargının açtığı bir dava ama iktidardan bağımsız değil. Yargı iktidardan bağımsız olmadığı için kafadan bir kere bunu söyleyebiliriz. Diğer yandan da 2018'de daha önce yapılmış olan bir başvuru o zaman savcı tarafından kabul edilmemiş bir başvuru daha sonra savcı değişimi ile birlikte e, iddiaya dönüşüyor ve yapılan şikayet aslında CİMER aracılığıyla dernekler dairesine ve dernekler dairesinden de tabii İstanbul Valiliği Derne İl Dernekler Müdürlüğüne e, aktarılmış bir şikayet. Peki bu İl Dernekler Müdürlüğü yapılan aileye zarar verdiği genel ahlak, ahlak, aykırı o eylemler sergiledi. Gerçekte amaçlarının kadın haklarını savunmak olmadığı nereden çıkarıyorsa ve işte efendim FETÖ bağlantısından tutun e, toplumun üstün yararına kadar pek çok indiği değerlendirmeleriyle, kişisel görüşleriyle şikayetçi olmuş. Kim bu şikayetçi olan kişi? Ahmet Eli Açık isminde birisi. Yani başka şikayetçiler de var. Ulaştığımız Ahmet Eli Açık isminde birisi. Ne yapmış bu vatandaş? Neden rahatsız olmuş kadın cinayetlerini durduracağız platformundan? Aslında yapılan şikayet hakkında ilk cümleleri duyduğumuzda hemen hepimiz aklına ah nıfaka karşıtlarına söyledikleri şeklinde <laughs> bir tespit gelmişti. Hemen o kadar benziyordu söyle aile değerlerine zarar falan. Aile değerlerine zarar ver, vermek için ne yapıyorlarmış? Kadın cinayetlerini durdurmak için istiyoruz diyorlarmış. Ve şiddete uğrayan bütün kadınların yanında oluyorlarmış. Öldürülenlerin dava takibini aileleriyle dayanışma içerisinde gerçekleştiriyorlarmış. Ve bu aileyi yıkıyormuş. Kadını öldürmüş değil mi? Kadın öldürülmüş. Aile mi kalmış ortada? Yok. Aile değerleri vesaire. Bunu şiddetin aile yıktığını görmezden gelenler söylüyor. Ve aynı zamanda da o nafaka mağdurlarının söylemleri. Nafaka yuva yıkıyor, nafaka aileleri parçalıyor. Nafaka boşandıktan sonra tespit ediyor. Niye aileleri parçalasın? Aile bitmiş, başka bir aile kurarsın vesaire. Bunlara girmeyelim şimdi ama önemli, önemli bir şey şu. Bu vatandaş ee, AKP ilçe teşkilatlarında görevli ve yükümlü olduğu nafakayı ödemediği için hapse girmiş. Nafaka ödemeyenler için zorlama tazik hapsi denilen bir hapis türü var ya tazik hapsine alınmış ceza yemiş. Bir ay sürüyor sanıyorum tazik hapsi. Ee, on günle bir ay arasında gibi benim hatırımda kalan ama tam bilmiyorum. O ayrı bir mesele. Evet ee, ha Dafakasını ödeyemediği için tazik hapsiyle cezalandırıldığı zaman ilçe teşkilat başkanı tarafından görevli olduğu ilçenin e, ilçe teşkilatının ilçe başkanı tarafından ödeyemediği biriken nafakaları ödemediği ödeyemediği demeyelim ödemediği biriken nafakaları teşkilat başkanı tarafından ödenerek serbest kalmış bir kişi. Kadınların haklarının ellerinden alınması için, kadınların canlarına kıyanlar. Evet, kadın haklarına saldırının bir ucudur kadın cinayetleri ve kadınların hayatlarına son veriyorlar kadın haklarını tamamıyla ortadan kaldırmak için. Kadın hakları savunusunu da ortadan kaldırmak için kadınlar yönelik şiddetle mücadele eden örgütlere karşı hareket ediyorlar. Ama bir yandan da e, feminist aktivizme karşı iktidar. Feminist aktivizm öteden beri e, yani feminizmin kendisi e, evet istemedikleri bir şeydir. Kadın hakları çok da dile getirilmese iyi olur bir şeydir iktidar yakınları tarafından. Ve atakil erkekler zaten hepsine tümden karşıdır. Ama burada feminizmin aktivizm ile toplum gündemine taşınmasını toplumsallaşmasını, toplumun ilgisini, beğenisini, takdirini kazanmasını çok tehlikeli buluyorlar. Asıl mesele, Kajetepen'in sergilediği aktivizm olsa gerek diye düşünüyor. Yani bir veri paylaşımı, iki aktivizm sergilediler, aktivizmle toplumda dikkat çekmeleri ve toplumda geniş kabul görmeleri asıl rahatsız eder. Bizim aktivizmin toplum genelinde e, beğeni, takdir toplamasına tahammül ilk da. E, bu açıdan e, Diyarbakır'da Rosa Kadın Derneği'nin başına gelenleri Nisan e, ve Mart aylarında e, 24'ten fazla kadının e, gözaltına alındığı Rosa aktivisti ya da siyasetçi kadınların, e, feminist aktivist ve aktivist siyasetçilerin, kadınların e, kesinlikle e, iktidarı rahatsız ettiğini bu nedenle çok sayıda gözaltı ve halen 11'i yanlış hatırlamıyorsam, tutuklu olarak bulunduruluyor. Pek çok kadın cezaevinde mahkum. Aktivist kadın pek çok kadın aktivist cezaevinde bulunuyor. Bütün bunlar KJDP e, davası ile bir arada düşünülmeli. Bir arada düşündüğümüzde birincisi İçişleri Bakanı ve Aile Bakanı'nın e, düzenli olarak sık sık ya da düzenli yerine çok sık defalarca e, Kadına yönelik şiddet verilerinin cins kırım boyutuna varmış olan e, cinayet verilerinin kadın cinayet verilerinin paylaşılmasından rahatsız olduğu e, biliniyor. Sık sık dile getiriyorlar bu paylaşımlardan rahatsız olduklarını. Verilen rakamları doğru yansıtmadığını iddia ediyorlar. Açıklasınlar o zaman. Açıklama yükümlülüklerini yerine getirmeyenlerin, kadınların, örgütlerin, basından, adliyelerden e, Samanlıkta e, iğne arar gibi ve her zeka çıkarıp raporlaştırdıkları bilgileri itibarsızlaştırmaya hakkı olamaz diyoruz. Bu bir, e, önemli bir kısım ama hayır bu görevlerini yerine getirmedikleri gibi e, verilerin paylaşılmasına itiraz ediyorlar. Büyükten başka e, hiçbir kurumun veri raporlamasını istemediklerine dair çalışmalar, eee sürüyor. Bunu biliyoruz. Basına yansımıştı bu. Eee Enak'tan enflasyon araştırma grubundan eee Tanrıbaşı Toplum Merkezi'ne ve kadın cinayeti durduracağız platformuna. Eee yakın zamanlarda davaların açıldığı haberleri geldiğinde zaten bu hemen aklımızda yer etmişti. Veri paylaşımını verileri gizlemek için veri paylaşımı için çalışan örgütleri kapatmaya çalışıyorlar. Bu birincisi ama diğeri de aktivizm meselesi. Feminist aktivizmin iktidar rahatsız etmesinin en önemli sebebi toplumda kadın erkek eşitliği anlayışının yüzde seksenlerin üzerine çıktığını gösteren araştırmalar. İktidar kadın erkek eşittir diyemez kimse diyor. Nafaka karşılıklarından kadın katillerine ve bütün ata erkil söylemlerle İstanbul Sözleşmesi'ne karşı çıkanlara hepsine baktığımızda tüm söylemlerinde kadın erkek eşitliğini red ettiklerini görürüz. Ama feminizmin güçlenmesi, aktivizmin yaygınlaşması yani teorik feminizmin örgütlerde, kapalı toplantılarda, salonlarda yapılan feminizmin kadınları güçlendiren, politikalar üreten çok yanı var ama üretilmiş politikaları veya kendi ürettikleri politikaları örgütlerin toplumsal hayatta insanların gözünün önünde sergiledikleri aktivizm performanslarıyla gerçekleştirmesi bu toplumu feminizme yakınlaştırıyor. Haklılığı görülüyor çünkü kadına yönelik şiddet çok yaygın. Kadına yönelik şiddeti sadece ve sadece buzdağının görünen kısmı kadar küçük bir boyutlu olan cinayetler ise cins dram ulaşmış halde. Her ay sayılar yayınlanıyor ve yayınlanan sayılarda kadın örgütleri tarafından, HCDP tarafından ve başka kurumlar tarafından yayınlanan sayılarda görüyoruz ki artıyor. Sürekli artıyor. Sayı olarak artıyor. Vahşet olarak artıyor çoklu bıçak darbelerini görüyoruz. Çok sayıda kurşun harcandığını görüyoruz. Pompalı tüfeklerle işkence ederek. Saatlerce dövdükten sonra öldürenleri görüyoruz. işkence ederek. Yani bu vahşeti, şiddetin vahşeti, sayısı, ölçütü tümüyle kontrolden çıkmış halde. İktidar ise kadın cinayetlerini durdurmak yerine, kadına yönelik şiddeti önlemek yerine, kadın örgütlerinin e, aktivist faaliyetlerini engellemeye, kadın örgütlerinin veri toplama, raporlaştırma ve topluma duyurma yönündeki çalışmalarını engellemeye çalışıyor. İktidarın feminizmden bu derece korkmasının altında da dediğim gibi toplumsallaşması yatıyor. Toplum kadın erkek eşitliğinin son derece gerekli olduğunun bilincine varmış durumda. Böyle bir sosyolojik dokuda e, kadın erkek eşit bana kimse kadınla erkeğin eşit olduğunu söyleyemez diyen bir söyletemez diyen bir cumhurbaşkanının fikri ve politikaları kabul görmeyecektir kesinlikle. Bunun farkındalar ve bu nedenle toplumda kadınların eşitlik mücadelesini ayrımcılıkların önlenmesi için sergilenen tüm aktivist faaliyetleri ve üretilen politikaları toplumun gözünden uzaklaştırmaya çalışıyor. Gerek Roza'nın gerekse Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun başına gelenler, Roza'da çok sayıda gözaltı ve tutuklamalar, ee, Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunda da kapatılma davası. Ee, bu o hal aktivizme olan düşmanlığı sergiliyor ve ne yapmak istiyorlar? Şöyle örnek vereyim. 2020 yılında Temmuz ayında İstanbul Sözleşmesi'nin e, i̇ptal edilmesi gerektiğini düşünenlerin oranı toplumda yüzde on Temmuz ayında. Ağustos ayında bu oran yüzde düşmüştü. Neden? Çünkü hatırlayacaksınız defalarca da konuştuk. Ana akım medyada İstanbul Sözleşmesi gündeme gelmişti. Kadınlar konuşmuştu. Kadın örgütleri çok çok konuşmuş ve İstanbul Sözleşmesi'ni anlatmışlardı. Ve bütün bunlar toplumda İstanbul Sözleşmesi'nin ne olduğuna dair fikir edinildikten sonra bir ay içerisinde İstanbul Sözleşmesi'ne karşı olanların oranını yüzde on eksiltmişti. Yüzde onu fikir değiştirmişti. Yüzde yediye düşmüştü iptal edilsin diye. Ve o zaman Erdoğan ne dedi? Bu konuya bir nokta koymak istiyorum dedi. Koymak gerektiğini düşünüyorum dedi. Ve ondan sonra ana akım medya, iktidar yanlışı medya İstanbul Sözleşmesi'ni asla ve asla ağzına almadı. Yani toplumda farkındalığın gelişmesini engelledi Erdoğan. Şimdi de kadın cinayetlerini durduracağız platformunun her ilde, her adliyede dava takipleriyle yaptığı aktivizmi toplumla buluşacak bir feminist hareketi engellemek istiyor. Feminizmin toplumla buluşmasını önlemek yani asıl mesele kadın cinayetlerini durduracağız platformu bu nedenle kapatılamaz diyoruz ve bütün kadın örgütleri savunmaya geçiyor. Bütün kadın örgütlerinin e, ve eşitlik yanlısı herkesin, eşitlik yanlısı herkesin insan hakları savunusunun bir parçası olan kadın hakları savunusunun, tüm insan hakları savunucularının sahiplenmesi, üstlenmesi ve Çağlayan'da bir Haziran'da onda Çağlayan adliyesi önünde bulunması gerektiğini düşünüyorum. Ha, kendim gidebilir miyim? O ayrı mesele. Kendim gidemeyeceğim büyük ihtimalle ama herkese de bunu duyurmak gerektiğini, bu davanın takip edilmesi gerektiğini, yargının da içinde bulunduğu bu utançtan kurtulmak için bu davayı ilk duruşmada davayı sonlandırması gerektiğini söylemek istiyorum. Yani iktidarın e, gerek bakanları, gerek e, bürokrasisi İstanbul İl Dernekler Müdürlüğü'nün e, gerek teşkilatından bazı şikayetçileriyle e, ve tabii ki e, Cumhurbaşkanı'nın her şeye hükmeden tek kişilik yönetimin nedeniyle temel sorumlu olduğunu biliyoruz. Yargının bağımlı olduğu bir iktidar ve bu iktidar bu davalardan KCDP davasından da sorumlu karşı çık, e, çıkmamızın en önemli e, sebeplerini oluşturuyor iktidarın sorumluluğu. Ülkede her şeyi tümüyle kontrol etmek. Hiç kimseye nefes aldırmamak üzere bir yönetim sergileniyor ve bir, kaçınılmaz bir seçim sürecindeyiz. Uzakta veya yakında olması değiştirmiyor. Çok uzun bir zamandır seçim eğik düzleminde teker gidiyoruz ve bu ortamda toplumu tamamen nefessiz bırakmak isteyen bir iktidar var karşımızda. Seçimi yeniden bu şekilde kazanmayı düşünüyor. E, tek karar vericinin, karar vereceği konuların da sürekli genişletildiğini biliyoruz. E, örneğin hemen bugünlerde meclise sunuldu, bu hafta meclise sunulan bir yasa teklifi var. Çevre ve şehircilik konularında ee, çevre kanununda ve bazı kanunlarda değişiklik yapmak üzere bir yasa teklifi sunuldu. Meclis az parti tarafından hazırlandı. Barajların yapımından, boyutundan, e, her türlü e, maden ara, maden araştırmasından e, ve şehircilikle ilgili çeşitli konulardan e, konularda yapılacak düzenlemelerden Cumhurbaşkanı sorumlu. Düzenlemenin boyutu, gerçekleştirilmesi veya sonlandırılması <laughs> Bunlar da sadece Cumhurbaşkanı'nın sorumluluğuna bırakılıyor. Bu o teklif yasalaşırsa. Dolayısıyla her konuda Cumhurbaşkanı'nın sorumluluğunu tutmamız gereken bir ortamdayız. Kadın cinayetlerini durduracağız platformunun kapatılmasını önlemek için de bütün kadınlar harekete geçerken hedefimiz Cumhurbaşkanı olacak. Bütün bakanlar veri Paylaşan ve aktivizm gerçekleştiren örgütlere hedef gösterirken bizim de onları hedef göstermemiz kaçınılmaz. Hoşçakalın değerli izleyenler, bu